Bol şekerli mutluluklar bizlerle olsun. Sizin ilk öpüşme <laughs> deneyiminiz nasıl oldu bilmem ama benimkisi çok iyiydi diyemem. Hatta yıllar boyunca utanmama sebep olacak türdendi. Kimseye de anlatmadım diye hatırlıyorum. Konumuz öpüşme değil ama ben o esnada aha burası öpüşeceğimiz yer mi? O an geldi mi? Hep o filmlerde gördüğüm an diye düşünmüştüm. Çok iyi hatırlıyorum. Yaşım 12-13 falandı. Evet, geldik 6. podcast'imize. Bir ilişki nasıl daha iyi olur? Ya da buraya kadarmış deyip sonlandırılmalı mı? Çok basit iki soru ile buna karar vermeye çalışalım istedim. Hayat aşkım kızıma da bununla alakalı iki tane soru sordum. İlişkiler değil ama en azından sevgililik ilişkisi değil henüz. Ama arkadaş ilişkileri üzerinden bu soruma cevap verdi. Gayet basit ve harika bir cevabı oldu bu konuda. Kulaklıklarımızın sesini açıyoruz o zaman ve susma sustukça ilişki canını yakacak diyoruz ve bölümümüze balıklama dalıyoruz. Evet, nerede kalmıştık? İlk öpüşme demiştik. Yaşım 12-13. Ortaokuldayım, kendimce bir sevgilim var. Ders aralarında çıkıyoruz, el ele tutuşuyoruz, konuşuyoruz. Derslerde birbirimize bakışıyoruz, kağıt atıyoruz, not atıyoruz vesaire falan, o seviyelerdeyiz. Bir gün bana geldi dedi ki, dersten çıkıyoruz, hiç unutmuyorum. Kalabalığın içinde böyle grup halinde bahçeyi boşaltırken, Himmet öpüşelim mi dedi. Nasıl yani, dudaktan mı dedim. Evet dedi. Hayır, ona cesaret edemem dedim. Devam ettik yürümeye çocuk çocuk. Ondan sonra eve geldim. Bir moralim bozuldu, bir moralim bozuldu. Ağlayacağım, kimseye de anlatamıyorum. Depresyonun dibindeyim. Özgüvensizlik tavan. Gece sabaha kadar uyumadım. Ne yapacağım, ne edeceğim, bunu döndürmem lazım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey geldi. Aslında muhtemelen içimden öyle bir his de gelmiyor. Bunun ne demek olduğunu da bilmiyorum ama filmlerde falan görüyoruz ya. Oralardan bir şeyler var kafamızda. Belki onun için de aynı şey geçerli. Bir sonraki gün dersler bitti, beraber çıkıyoruz. Tam kapıya geldik, elini tuttum, çektim. Küçük bir öpücük kondurdum dudağına ve döndüm koşarak <laughs> eve doğru gitmiştim. Adına Ayşe diyeyim kendisinin. Neticede öptüm ama kendimi cesaretsiz olarak adlandırdım ve buradan da çıkamadım. Uzun yıllar boyu çıkamadım ve kimseye de anlatamadım. O yaşta benim için ciddi bir özgüvensizlik örneğiydi. Şey gibi, hani bir tartışma yaşarsın, biter, sonradan şunu da deseydim, bunu da deseydim diye kafanda böyle defalarca tartışırsın ya, hatta bazen kafanda kazanırsın bile. Ama gerçekte bitti gitti, kaybettin. Aha, tam da onun gibiydi benim bu yaşadığım, benim kafamda yıllar boyunca.
Belki de şu anda dinliyordur Ayşe Kod adlı ilk sevgilim. Çok tatlıydı, çok masumdu. Okuldan kaçıp parkta, salıncakta sallanırdık, kaydıraktan kayardık vesaire. Bu özgüvensizliğimi benim İngilizce öğretmenim çözdü. En arkalarda bir yerde otururken sen akıllı birine benziyorsun. Gel bundan sonra burada en önde oturacaksın. Aa, tipin de düzgünmüş. Çirkin tipler oturmasın önümde. Sen oturacaksın. Biraz moralim yerine gelsin diye bir espri yapmıştı ve beni en öne oturtmuştu. Akıllı birine benziyorsun deyince benim biraz kafamda acaba öyle miyim gibi sorular canlanmaya başladı. Çünkü babam sağ olsun bana bu konuda pek bir özgüven vermedi. Hatta beni yerden yere vurmuştu. İlkokul öğretmenim de benimle çok ters konuşurdu. Sürekli döverdi. Ondan kaçmak için tuvalete saklandığımı bilirim teneffüslerde. Dolayısıyla benden bir şey olmayacak konusunda çok netim. Her şeyde olduğu gibi özgüvensizlik de çocukluktan geliyor. Zaten kimse çok aşırı özgüvenli büyümedi çevremde, bilmiyorum. O yüzden hani şöyle bir ailede büyüsen şöyle olur vesaire falan gibi bir yorum yapamayacağım. Çevremde kabaca benim gibiydi. Hatta <laughs> babam benim adam olmayacağım konusunda çok da netti. Adam oldum mu bilemiyorum ama sanırım onun dediği kadar da kötü gitmedi hayatım. Çünkü senden bir bok olmaz, çöpçü olursan iyi derdi. Çöpçülere saygım <laughs> belki de o yüzden çok fazladır. Nerede görsem mutlaka kolay gelsin derim. Ellerinde bir kova varsa yardım etmeye çalışırım. Onu çöp arabasına atmaya çalıştıklarında. Şimdi böyle gelince hayata kendini ifade etmekte, derdini anlatmakta da zorlanıyor insan. Gerçekleri konuşmaktan ziyade, duygularımızı, hislerimizi konuşmaktan ziyade biz ne yapıyoruz? Havadan sudan konuşuyoruz ilişkilerimizde. Bu da aslında pek bir diyalog olmuyor. Geçenlerde bir yerde okudum. Sohbetlerimizin, muhabbetlerimizin %80'i dedikoduymuş. Annemle bunu konuşuyoruz. Anne dedim, Amerika'da insanlar birbirine böyle çok şey sormuyorlar işte. Evli misin, bekar mısın, çocuğun var mı, ne iş yapıyorsun, maaşın ne kadar, evin kira mı, kendinin mi, tek böyle bir şeyler konuşmuyorlar dedim. Ne konuşuyorlar ki orada? <laughs> Bir şey kalmadı diyor. Evet, bizim kültürümüzde biraz bu var ama konuyu dağıtmadan kızıma da sordum. Karşındaki kişinin yaptığı şey seni rahatsız ederse diye. Cevabı çok tatlı ve çok samimiydi. Onu birazdan dinleteceğim size. Oraya gelirken ilişkiler nasıl başlıyor ve nasıl evrim geçiriyor? Oraya bir değinmek istiyorum. Romantik karşılaşmalar filmlerdeki gibi oluyor değil mi? Karşılaşma. Olamaz. Aynı müziklerden hoşlanıyoruz. Paraşütçülük mü? İnanmıyorum. Şimdilik motora biniyorum. Yok artık. Benim için de kaskın var mı? Köpeğin mi var senin de? Yok ya, ben tam bir kedi insanıyım. İnanamıyorum. Rüyamda gördüm, işimde terfi alıyordum ve patron bunu herkesin önünde söylüyordu. Gerçekten mi? Hislerin kesin çok kuvvetli senin. Tabii bunlar etkilenme ve hormonlarla alakalı. Karşı taraf bir film yıldızı gibi değil mi? Hatta Nazım Hikmet'in Seni Düşünmek Güzel Şey şiirinde de söylediği gibi, seni düşünmek güzel şey, ümitli şey.
Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkısını dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum. Seni düşünmek güzel şey, fakat artık beynim zonkluyor. Seni düşünmek güzel şey, fakat artık dayanamıyorum. Zamanla ne oluyor? Canlı müziği aslında çok da sevmiyor galiba. Baksana gelmişiz mekana, telefonla oynuyor. Motorla getirdi beni buraya, kıçım dondu valla. Dönüşte kendisi gitsin, ben taksiyle döneceğim. Dün gece rüyamda Ay'a gitmiştim biliyor musun? Kıçın açıkta kalmıştır. İlk başta ne centilmendi. Şimdi kendi kapımı kendim açıyorum. Eskiden yaptıklarımı takdir ediyordu, artık sıkıcı buluyor. Bu konuyu Nazım da şöyle dile getirmiş galiba. Bence şimdi sen de herkes gibisin. Yani ne sen benim umduğum gibisin, ne de günler o günler. Benim de artık hayal kuracak mecalim kalmadı. Kalbim o kadar dolu ki sanki bir çocuk mezarlığı. Aslında bu konu sadece sevgililik olaylarında değil, patronumuzla ya da ev arkadaşımızla ya da sosyal ilişkilerimizle, arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizde de geçerli. Hepsi de bu konuda aynı. Yeninin heyecanı sona erdikçe tahammül sınırımız da düşüyor galiba. Mesela yeni bir işe giriyoruz. Vay, ofis masam ne kadar güzel. Aa, eve servis de mi var? Arada şunu bunu yaparsan prim de alıyormuşsun. Vay be. Yeni iş arkadaşlarım çok tatlılar ya. Burada çok güzel sosyalde bir ortamımız olacak. Çok mutlu olacağım. Zaman içinde patronlar da tam bir geri kafalı. Ya şu adamı bu işte neden tutuyorlar? Tam bir karın ağrısı. Buraya dönüşüyor konu. Şimdi gelelim kendimize sormamız gereken soruya. Bence burada iki tane konu var. Birincisi, ben kendimi bu ilişkide seviyor muyum? Bunu Daryl Rutherford'un kitabında gördüm ve aşık oldum. Kendime bu soruyu soruyorum ilişkilerimde. Hem sevgililik ilişki, <laughs> artık ne denir sevgililik ilişkileri. Evet, karşı cinsle olan ilişkilerimde hem de sosyal çevremde. Acaba ben kendimi bu ilişkide seviyor muyum? Kendine mesela şunu sorsana. Şu an yaşadığın ilişkide kendini seviyor musun? Karşı taraf mutlu olsun diye kendini sevmene mani olacak şeyler yapıyor musun? Burada bahsettiğim konu fedakarlık değil. Kendini sevmene mani olacak şeyler yapmakta. Fedakarlığı hissedersin ve yaptığında kendini seversin zaten. Sorun bunun tam zıttına gittiğinde. Bunun temelinde de aslında genelde ikinci konumuz var. Sessiz anlaşmalar. Sessiz anlaşmalar yatıyor. Bu ne?
Yaşadığımız ilişkide karşı taraftan bizi çok rahatsız eden bir tavır geldiğinde bunu kabul etmek. Karşı tarafı sözlü olarak olmasa da tavrımızla onaylamış olup istek dışı onunla sessiz bir anlaşma yapmak anlamına geliyor. Karşı tarafta evet ben sana bunu yaptığımda onaylıyorsun, bir dahaki sefere gene yapabilirim demiş oluyor. Sözlü olarak dile getirmese de. Yani aslında bu sessiz anlaşmalar birimizin bir diğeri için bu şekilde kim olacağını onayladığımız, belirlediğimiz yerlerdir. Şimdi bu sessiz anlaşmaları ortadan kaldırmadığımız sürece ilişki sıkıntıya düşmeye başlıyor. Bunu dile getirmekten kastım karşı tarafı eleştirmek değil, yapılan hareketi eleştirmek. İlişkiyi daha iyiye götürmek için yapıyoruz bunu da. Gireceğimiz diyaloglarda karşı tarafa verdiğimiz değeri göstermemiz bu manada çok önemli. Yani mesela şu şekilde girilebilir. Seni seviyorum da ya da ilişkimize değer veriyorum ve bu sebeple şu konuda seninle konuşmak istiyorum. Anlatırken de karşı tarafa sen şöylesin, sen böylesin ya da şöyle yaptın, böyle yaptın gibi değil de şu davranışın bende şu hissi yarattı gibi. Neticede karşı tarafın bizim hislerimizi, duygularımızı kendi kendine anlamak gibi zorunluluğu yoktur. Buna dile getirmemiz gerekiyor. Karşı tarafta bir müneccim yoksa tabii ki. Ve bunları söyledikten sonra da karşı tarafın bu konudaki düşüncelerini ona sormamız hem ilişkimizi hem karşımızdaki kişiye saygı gösterdiğimizi belirtir. Ve onu tepkisel bir şekilde değil de gerçekten dinlemek için dinlememiz gerekiyor. Eğer biz de bir müneccim değilsek tabii. Varsayımda bulunmak çok yanlış bu konuda. Sor arkadaş ne istediğini söylesin karşı taraf. Bunun için ona bir alan aç. Her ağzından çıkan cümleyi bitirir bitirmez cevap vermeye çalışma. Sonra bu diyalogtan kalktıktan sonra da biz duygularımızı dile getirip karşı tarafı iyice anladığımızdan emin olmak için söylediklerinden şunu anladım. Söylediklerine gerçekten şunu kastetmek istiyordun, doğru muydu gibi teyit etmekte de çok fayda var. Bunu yaptığımızda karşı tarafı gerçekten anlamaya çalıştığımızı göstermiş oluruz ve bunu kendimize de göstermiş oluruz. Bu hissi de ona verdiğimizden emin olmamız lazım. Diyalog sona erdiğinde de bundan sonra neyin nasıl devam etmesini istediğimizi iki tarafın da onayladığı şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Bu konuda yeni bir anlaşma yapılması gerekiyor. Bunun adına anlaşma demek zorunda değiliz. Ama bundan sonra böyle bir durum yaşanmayacağını ya da yaşanırsa tekrar masaya yatırılacağını belirleyip netleştirip diyalogtan öyle kalkmak gerekiyor. Yoksa sadece tepkimizi dile getirmiş oluruz ve o masadan ayrılmış oluruz.
Bunlar nerede oluyor? İşte ev işlerinin paylaşımı, finansal konular, özel günlerdeki beklentiler, duygusal olarak yıprandığımızda karşı taraftan beklentilerimiz, mahremiyet sınırları, tartışmaların nasıl yapıldığı, gelecekten beklentiler gibi gibi konularda elbette ki bir ilişkiye başladığımızda ortaya bir checklist koyup ben şunu beklerim, ben bunu beklerim diyemiyoruz. Olaylar yaşandıkça bir yere geliyor. Yaşandıkça anlaşmalar sessiz ya da sesli bir şekilde yapılmak zorunda kalıyor zaten. Bu anlaşmayı yapmazsak ne oluyor? Bu olay tekrar yaşanıyor. Karşı taraf tekrar yapıyor. Tamam ya bir daha yapmaz diyoruz. 1, 2, 3 derken bu bizde bir birikime sebep oluyor. Aslında hepimizin kendi standartlarımız var ve herkesin bu standartlarda olduğunu düşünüyoruz. Ama olmak zorundalar mı? Karşı tarafın da kendi standartları var. Ve bazen sizin rahatsızlığınızı fark ederek alışır diye düşünebilir. Bazen de hiç fark etmeyebilir. Ortalık gerilmesin diye bunu dile getirmeyince ne oluyor? Aslında ortalık daha çok geriliyor. Zaman içerisinde bir birikmişlik oluyor. Derdimizi dile getirmeyince ya daha fazla zaman harcıyoruz, ya daha fazla para <laughs> harcıyoruz, ya da daha fazla enerji harcıyoruz. Karşı tarafın yapmasını beklediğimiz şeyleri ona söylemediğimiz için sürekli biz yapıyoruz, biz yapıyoruz. Bu bizde bir birikime sebep oluyor. İlerleyen zamanda patlıyoruz. Harcamalarla alakalı anlaşmazlıklar olabilir. Özel günlerin nasıl kutlanacağıyla alakalı olabilir. Bunları karşı tarafa iletmemiz gerekiyor. İletmediğimiz takdirde de karşı taraf bunları yapmasından dolayı onu suçlama hakkımız ne yazık ki yok. Bu konuda bir sevgilim şöyle demişti. Erkekleri çözdüm. Bir şey istiyorsan söyleyeceksin. Komik ama mantıklı ve açıkçası <laughs> işe yaradı da bende. Bunu aynı şekilde kızıma sordum. Karşındaki kişi diyerek sordum ilişkileri olarak. Tanımayanlar için kızım 12 yaşında Zehra. Çok basit ve mantıklı bir cevap verdi.
Eğer bir şey istiyor muyuz yoksa beklentide mi bulunuyoruz? Eğer zaten gerçekten bir şey istiyorsak söyleriz, beklentide bulunmayız.
Bizi rahatsız eden bir şeyi karşı tarafa söylersek ne olur, söylemezsek ne olur?
Eğer karşımızdaki kişi gerçekten bizi rahatsız ediyorsa ve bunu yapmaya devam ediyorsa söylemeliyiz. Eğer söylemezsek konu küslüğe gider, yani bir türlü anlaşamayız. Eğer söylersek ve o yine de yapmaya devam ederse konu yine küslüğe gider. Yani zaten senin rahatsız olduğun bir şey yapmaya devam ediyorsa o iyi bir arkadaş ya da iyi bir insan değildir. Eğer söylersek belki küslüğe gider ama eğer söylemezsek kesinlikle küslüğe gider.
Şu bakış açısına bayıldım özellikle. Gerçekten istiyor muyuz? Sadece beklentide miyiz? İstiyorsak zaten söyleriz diyor. Bir de bunu dile getirirsek belki küseriz ama dile getirmezsek kesin küseceğiz diyor.
Şimdi buradaki gireceğimiz diyalogta 3 tane gereklilik var. Bunların üçü de vermekle alakalıdır. Sevgi, takdir, yüzleşme. Ne demek yani? Sevgi, karşımızdaki kişiye özündeki kişi olması için alan yaratmak. Hiçbir düzeltme veya değiştirme niyeti olmadan tamamıyla kabullenmek için bir alan yaratmak. Karşındaki kişiye sen olmana bayılıyorum diyebiliyor muyuz? Diyebiliyorsak o kişiye bu alanı yaratıyoruzdur. Takdir dediğimiz konu, karşımızdaki kişiyi takdir etmek ilişkimize inanılmaz değer katacaktır. Sadece günaydın dediği için, sana içini açtığı için, güne gülerek başladığı için her konuda teşekkür edebilirsiniz. İnanın ilişkiye inanılmaz güzel şeyler katacak. Bir de yüzleşme dedim. Sorunlarımızı içimize attıkça şey gibi oluyor aslında. Ayağımızın altına bir kıymık tanesi batmış, onunla yürümeye çalışıyoruz gibi oluyor. Her geçen adımda daha fazla canımız yanar. Şimdi gerçekten kendimize gelip oturup gereken konuşmayı yapmamız gerekiyor. İlişkide bilmemiz gereken ilk husus bence şu. Bir şeylerin değişmesi gerekiyorsa değişecek ilk şey kendimiziz. Korkularımızla yüzleşme cesareti gösteren bir kişiye dönüşmediğimiz sürece o ilişkide istediğimizi elde edemeyiz. Neticede bulunduğun yeri terk etmeden ulaşmak istediğin yere varamazsın. Aynı şekilde kim olduğunu değiştirmeden o ilişkideki olmak istediğin kişiye de dönüşemezsin. Biraz önce dedim ya, ilişkide karşı taraftakine bir alan yaratılmalı. Bir derdi, bir tasası vesairesi olduğunda üzerine çöküp şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi tavsiyeler de değil aslında. Top Gun filmini izlemişsinizdir. Bir arkadaşım demiş, Top Gun 2 izledin mi süper. Evet, biri izledin mi? Ya çok oldu da hatırlıyorum. Abi hiçbir şey hatırlamıyorsundur. Biri izle sonra iki izle dedi. Gerçekten de öyleymiş. Oturdum biri izledim önce. Top Gun 1'de hatırlıyorsunuzdur. Tom Cruise'un arkasındaki silahçı olan arkadaşı uçak arıza yapıyor vesaire, atlarken kafasını çarpıyor, ölüyor. Tom Cruise kurtuluyor. Sevgilisi Charlotte ona sadece şunu diyor. Sana yardım edebilmeyi çok isterdim. Çok zor olmalı. Tom Cruise diyor ki, onu geri istiyorum. Sevgilisi, bana ihtiyacın olursa burada olacağım, tamam mı? Cümlenin mükemmelliğine eridim bittim. Bizde nasıl olurdu? Biz de muhtemelen ya beraber ağlarız ya dibine düşeriz. Karşı taraftakine ilişkide böyle bir durumda dahi bir alan yaratmak, kendi duygularını yaşamasına müsaade etmek ama yakınlarında olmak, ihtiyacı olduğunda el mesafesinde olduğunu ona hissettirmek çok önemli bence.
Bunları söyleyerek kısa bir özet geçeyim. İki tane konudan bahsettik. Bulunduğumuz ilişkide kendini beğenmek. Bu ilişkide kendin olabilmek. Bu ilişkide kendini sevmek. Bu ilişkiye devam etmeli miyiz, etmemeliyiz? Bu kararı vermek için gerçekten bence önemli. Haftamın kaç günü mutlu geçiyor, kaç günü mutsuz geçiyor? Ya da ayımın. Buna bakabiliriz. 7 günün 4'ünde mutsuzsun. Abi bırak, kusura bakma da daha iyisini hak ediyorsun bence. İkinci konu, sessiz anlaşmaları sesliye dönüştürmek dedik. İlişkiye devam ediyorsak eğer ve ilişkide bazı pürüzler olduğunu görüyorsak veya bunu hissediyorsak, kaliteli ve mutlu bir ilişki yaşamak için öncelikle sessiz anlaşmaları sesli anlaşmaya dönüştürmemiz lazım. İçine atıp durdukça patlayacağına söyle, onun kucağında patlasın. Emin ol, mutluluk gelecekse bu şekilde gelecektir zaten. Amaç o ilişkide olmuş olmak değil. Olacaksa kaliteli ve güzel bir şekilde olmaktır. Sessizlik durumlarında eninde sonunda bir tepki veriyoruz zaten aslında. Ya oturur bunu konuşuruz ya da tavırlarımızla gösteriyoruz. Ne oldu hayatım? Sen daha iyi bilirsin. Karşı tarafı bitirdiğimiz nokta bu. İleride ilişkiler hakkında farklı konuları da değerlendirelim istiyorum birlikte. Aldatma konusu var. İlişkideki cinsellik konusu var. Reddetmek ve reddedilmek gibi konular var. Bir bölümü daha burada kapatırken kafamda elbette bir sonraki bölüm var. Umarım senin de öyledir. Bir sonraki bölümü birlikte oluşturalım mı? Instagram hesabımdan bana ulaşır ve fikrini söylersen çok mutlu olurum. Bu konuda senin de hikayeni çok merak ediyorum. Yeni bölümleri anında yakalamak için takip et ve zil tuşuna basmayı unutma lütfen. Bölüm yayınlandığı anda haberdar olmuş olursun. Bol kahkahalı, bol şekerli, mutluluk dolu bir hafta olsun hepimize.